Bugün sizlerle Legacy Challenge'ın sekizinci bölümünü çekiyoruz. Hemen yedinci bölümde olanları bir hatırlayalım. Willow Creek'teki gizli yerlere gitmiştik. Oradaki birkaç eşyaları toplamaya çalışmıştık. Daha sonra da indirim gününden faydalanıp eve birkaç eşya aldık. Ve arkasından da Scarlett'ımızın doğum gününü kutladık. Scarlett artık bir toddler.
Ve son olarak Monica ile Nicholas ikinci bir çocuk yapmaya karar verdiler.
Ve ben şu şekilde arka bahçede ufak bir düzenleme yaptım. Yazın yetişecek olan bitkilerimizi hemen buraya böyle kapalı bir alana koydum ki sıcak kalsınlar. Dışarıda da normal yetişecek bitkileri koydum. Bir tane su aracı zaten oyunumuza kendi e, bize vermişti. Oyun kendisi vermişti. Onu buraya koydum. Bir tanesini de kendim aldım. Daha, daha sonra duruma göre bunları alacağım. Bir de ben kıyafetlerde ufak değişiklikler yaptım. Hemen sizinle ekrana gidelim ve orayı göstereyim. Evet, kasa ekranına geldik. Ee, şimdi ilk önce Nicholas'la başlayacağım. Ee, Nicholas'ın çok bir şey yapmadım. Şuraya ikinci bir kıyafet ekledim. Bu şekilde bir gömlek giydirdim. Bir de yazlık kıyafet olarak şunu ekledim. Ee, Monica'nın kıyafetlerinde de şunu yaptım. Hemen onu da göstereyim. Everyday kıyafetini de şöyle yaptım. Artık havalar biraz biraz soğuyacağı için. İkinci kıyafeti zaten önceden yapmıştım. Size göstermiştim. Bir de sıcak havayı mı değiştirdim? Aynen. Sıcak havada şöyle güzel bir elbise giydirdim. İkinci kıyafetimizde. İkinci kıyafette zaten göstermiştim. Geri kalanları da bir değişiklik yapmadım diye hatırlıyorum. Kış kıyafeti aynen. Ee, Scarlett'ı değiştirdim. Scarlett'ın üstünde kıyafetlerde ve saçlarda değişiklik yaptım. Scarlett Everyday'de böyle bir kıyafet giyecek. Tulum daha doğrusu. Formal'da bu şekilde tatlı bir elbise giyecek. Uyurken zaten bunu giyiyor şu anda. Partilerken bu şekilde bir gömlek elbise giyecek. Yüzerken bu şekilde tatlı bir bikini giyecek. Sıcak havada böyle tatlış mı tatlış bir elbise. Soğuk havada da bu şekilde giyinecek. Oyunumuza hemen geri dönelim. Evet, oyunumuza geri döndük ve Monica şu anda uyandı. Hemen buradan ona bir yemek yediririz. Arkasından şu çiçeklerimizin de bir durumuna bakmak istiyorum. Bunların herhangi bir daha ihtiyaçları yok galiba şu an. Evet, şu anda bir ihtiyacı yok. Scarlett da zaten birazdan büyük bir ihtimal uyanır. Evet, birazdan uyanacak o da.
Ee, Monica ikinci çocuğunu doğurduktan sonra Monica'yı da yavaştan böyle bir işe mi soksak diye düşünmeye başladım. Bu arada büyük bir ihtimal Monica'nın doğumu yaklaşıyor. Ve ben ikinci çocuğumuza daha isim düşünmedim. Onu da yavaştan bulsam iyi olacak galiba. Şuradan şöyle bir yemek çıkartalım. Ee, bu arada inventörümüzde de bir şeyler varmış. Bunları bir satalım. Kurbağalarımızı tabii ki de ne yapacağız? Çiftleştireceğiz. <laughs> Kurbağalarımızı da çiftleştirelim. Tamam. Adamın inventörüsünde bir şeyler var mı? Adamda yok. Bu sırada birazcık sohbet etsinler. Böyle birbirleriyle. Scarlett da bence artık yavaştan kalksın ve burada bir güzel bir yemek yesin. Şu anda Scarlett kendini üzgün hissediyor. Çünkü çok aç. Evet, çiçeklerimiz yavaş yavaş şu anda büyüyor. Çok iyi oldu. Hatta toplanabiliyorlar şu an. Adamın görevleri... Ay, kadındaymışım. Bir an korktum adamın işine ne oldu diye. Adamın bugün işi var mı? Aynen, saat yedide işe gidecek. Çok bir vakti de yok açıkçası ama neyse, belki toplatırız. Olmadı Monica'ya toplatırız onları. Monica da biraz kendini rahatsız hissediyor sabah kusmalarından dolayı. Bu arada bizim herhangi bir mailimiz yok. Yavaştan da hava artık soğumaya başlayacak. Hatta şöyle bir bakalım hava durumumuza da. Evet, yavaştan havalar soğuyor artık. İğrenç böyle yağmurlu günler bizi bekliyor galiba. Şunu da hemen dolaba geri koyalım. Niye oraya götürdün de burada yıkamadın? Adamın daha vakti varken bence bunları, e, satsın. Onlar en azından aradan çıksın. Ona göre diğer ihtiyaçlarımızı da hallederiz. Ee, şimdi ikinci çocuk geldiğinde onu nasıl yapsam? Birazcık Scarlett'la aynı odada mı takılsalar? İkinci kat çıksak mı? Çok ikinci kat çıkmak istemiyorum. Bu arada ben burayı gösterdim mi hatırlamıyorum. Ee, ben buraya böyle çiçek yapabileceğimiz bir şey aldım. Gerçekten hatırlamıyorum gösterip göstermediğimi. Tamam Scarlett, bence sen şöyle bir oyuncaklarınla biraz oyna. Bu arada adamın işe gitmesine az kaldı. Evet, bunlar gerçekten iyi oldu. Sulama ihtiyaçlarımızı da azaltıyor böylece.
Aa, biz buradan kapı koymadığımız için adam oradan dolaşıyor doğal olarak. Neyse olsun. Bir de arılarla da ilgilenmek lazım. Neyse, kadın arılarla ilgilenir ya. Hemen arılarımızla da ilgilenelim. Şu balları da bir satalım. Şu an arılar sakin zaten. Şu balları satsaydın. Scarlett babası gittiği için şu anda üzgün. Evet, dışarıda da yağmur başladı. Bence bunların artık, e, çalışmasının bir mantığı yok. Zaten dışarıda yağmur yağıyor. yetmiş iki simoleon kazandık baldan. Scarlett da şöyle etrafta koştursun. Scarlett'la acaba Sulani'ye mi gitsek? Belki Sulani'de hava güzeldir. Hadi Scarlett'la Sulani'ye gidelim ya. Şu kıyafetimizi bir değişsin Monica. Sulani'ye geldik ve burada hava felaket derecede sıcak. Hemen bir kıyafet değişimi yapalım. Scarlett'cığım sen de kıyafetini değiş, giy şu cici elbiseni. Birlikte hadi böyle kumdan kaleler yapın, bir eğlenin, biraz bir vakit geçirin. Anne kız tatildeler. <laughs> Keşke toddler'ları da suya sokabilsek. Onlara yüzme öğretebilsek. Bence gayet güzel olurdu. Adama da sıkı çalışmasını söyleyelim de bu an, bu sırada. Ee, bir de Scarlett neyse olmuyormuş, vazgeçtim. Monica birazcık gelsin güneşlensin. Scarlett zaten şu anda yeterince eğleniyor bence. Aa, Monica'ya böyle bir mayo giydirmişim ben. Hiç hatırlamıyorum. Neyse, sıkıntı yok. Bir komik yanacak ama olsun. Monica'nın tabii ki de ihtiyaçları düşmeye başladı. Ha, şurada varmış tuvalet. İğrenç diyecek ama yapacak bir şey yok.
Yanlışlıkla bastık. Çocuk ne güzel oyun oynuyor. Biz onu gideceğiz kreşe yollayacağız. Monica tatilinin keyfini masmavi sularda gerçekten çıkartıyor yani. Monica'daki keyif şu an başka kimsede yok. Hadi sen de üstünü değiş bari, bikinini giy ya. Böyle elbiseyle olmaz buralarda. Biraz daha yap bir şeyler. Kumla oyna, bir şey yap. Anne güneşleniyor. Kız orada oynuyor. Vallahi çok güzel bir hayat. Monica da yavaştan acıkmaya da başladı. Neyse Scarlett biraz daha oynasın. Şu, e, şeyini değişelim. Aa, use deeper dedik. Hayır hayır kullanma. Kullandı artık. Neyse. <laughs> Çocuğa zorla altına yaptırdık ya. <laughs> Neredeydi? Ha, şu altını bir... Aa, bizimki yemek yapmaya koyulmuş ki oraya zaten. Ay, ben bugün yanlış tuşlara basıyorum hep. Ee, ve Nicholas'ın artık branş seçmesi gerekiyormuş. Ne seçsek, ne seçsek. Dediğim gibi bu şeyi daha önce hiç yapmadığım için tam olarak şeylerini bilmiyorum. Şöyle bir hemen bir bakayım. Bundan kırk simoleon alıyormuşuz. Bundan otuz beş simoleon alıyormuşuz. İkisinde de iki gün tatilimiz var. Bu sekizden üçe kadar, bu da dokuzdan beşe kadar. Ha, bunda çiçek şeyini kullanabiliyormuşuz. Aa, çok kararsız kaldım.
A few moments later.
Hadi bu olsun ya. Madem al, bu da bu olsun. Madem onu da aldık, kullanmış da oluruz. Tamam. Evet, eve geri geldik. Şimdi, e, Scarlett'ı bir yıkayacağız. Çünkü Scarlett pislendi, acıktı ve uykusu da geldi. Hepsi üst üste geldi. <laughs> Hepsini yapacağız. Bu arada hemen bir iş şeylerine bakalım. İkinci skill'e gelmemiz gerekiyormuş. Bir de çiçek yapmamız gerekiyormuş. Tamam, onları yaparız. Bu arada, e, şeye bakmadım. Güzel. İşi yok iki gün üst üste en azından. Buradan tabii ki de çiçek toplamamız gerekiyor değil mi? Bir de şu şeyle de bir konuşalım. Aramızı bununla iyi tutmamız lazım, korkuluğumuzla. Evet. Scarlett'ı yatırıyoruz. Şu tuvaletini vesaire de bir temizleyelim Scarlett'ın hemen. Evet. Evet, evet, evet.
Ee, bizim o çiçek şeyini yapabilmemiz için galiba elimizde biraz, e, çiçek olması lazım diye hatırlıyorum. Emin değilim. Bir deneyelim. Çünkü bunları çok yapmamıştım. Ee, ha tamam, yapabiliyoruz. Şu an elimizde yok. Fazla para vereceğiz sadece. Bekleyelim en iyisi. Daha mantıklı. Evet, şu an Nicholas biraz kafası güzelmiş gibi <laughs> duruyor. Şu kıyafetimizde bir değişelim. Mayo ile dolaşıyoruz evin içinde. Şurada da birazcık gelsin nap yapsın bu arada Monica. Şunu bir çıkartalım. Şöyle arılar sakin değil mi? Evet. Arılarla da böyle bir ilgilenelim. Kızlar ana kız tatil yaptı. Adam gitti çalıştı. Adamın bütün böyle eğlencesi düşük şu anda. Yani onun da bir tatile ihtiyacı var aslında. Neyse iki gün üst üste tatil var. Olmadı beraber bir yerlere giderler. Bu sefer belki giderler bir restoranda yemek yiyebilirler. Neden olmasın? Burada Scarlett'ı da uyandırdım çünkü o bayağı acıktı. Gelsin bu sırada yemek yesin, sonra uyumasına tekrar devam eder. Evet, Nicholas böyle bir değişik bir şey yaptı. Bu yetmiş dört simoleon nedir Nicholas ya? Neyse, Nicholas'ı yatıralım. Monica da birazcık Scarlett'la ilgilensin bence. Çünkü hiç ilgilenmedi. Hem annelik skillimiz de birazcık gelişir. Hadi bunu ben atayım buraya, size şey olmasın. Bunu tekrar bir dolaba koyalım. Evet, Scarlett da zaten yatmak istediğini söyledi doğal olarak. Scarlett'ı yatıralım. Sonra Monica da uyusun. Bu radyoyu neden açık bıraktınız? Evet, Monica'nın karnı şu anda felaket büyüdü. Yani şuraya otur Nicholas ya. Aa, sanki başka sandalye yok. Yani Monica'nın şu an karnı bayağı iyi. Her an doğurabilir. Ve ben hala isim bulamadım. Birlikte güzel güzel baş başa kahvaltı yapıyor şu an bizimkiler. Ee, çiçekleri unutmayalım. Galiba bir şeyler çıkmaya başlamış. Aynen, onları toplayacağım. Nicholas'ı toplatacağım ve şu çiçek vazo yaptıracağım ona. Scarlett hala mı uyuyorsun? Scarlett tek başına tuvalete gidemiyor galiba. Daha öğrenemedi.
Ee, Monica Scarlett'a yardım etsin. Bir tuvalete eğitimi versin ona. Nicholas da tuvaletini yaptıktan sonra bahçeden şunları toplar. Satmayacağım, direkt her şeyi bir toplayacağım. Daha sonra duruma göre satarız. Bu arada acaba neydi bunun adı? Hiçbir şey yapıyor ama ben hep onu unutuyorum. Bugün hava soğuk bu arada. Şey almıştım aslında. Isıtıcı ama şu an daha ısıtıcılık bence daha bir hava yok. Biraz daha faturamız düşük gelir en azından. Kışın açarız. Scarlett da her sabah, her, daha doğrusu günün her öğünü pankek yemeye başladı. Kıza her dakika pankek yediriyoruz. <laughs> Çocuk gına geldi çocuğa pankekten. Bu arada Monica da birazcık resim yapsın. Biraz para kazanalım. Bir de biz hiç etrafa, e, bakmamaya başladık. Bence resimden önce Monica şu etraftaki şeyleri bir halletsin. Belki yeni çiçekler çıkmıştır. Gerçekten bakmadım. İşimize yarayabilir çünkü. Aslında elmamız var ama toplayacağım. Satarız. Bu ne? Bunu da alalım. Soğanmış. Soğan ekmemiş olabilirim. Ee, ektik galiba armut. Neyse alayım ben. Ee, bakarız ne ektik ne ekmedik, ona göre bir ekim yaparız. Buradaki şey sonunda büyümüş. Elim hep buna gidip gidip duruyordu. Snapdragon sonunda büyümüş. Snapdragon'ı da alalım. Bir de Lily'yi buldum ben orada. Basil'ımız var. Bunlar bir şey değilmiş ki onlar. Kendi bahçemize geri geldik. Tamam yeter. Şimdi aa, Nicholas Scarlett'la birazcık vakit geçirmek istedi. Tatil gününü bu şekilde yapmak istedi galiba. Bunları e, topladın değil mi? Evet, toplamış. Şu çiçek şeyinden bakalım neler yapabiliyoruz. Hepsine bir bakalım. Bak bunu yapabiliyoruz. Bence yapalım. Zaten şu an sadece bunların ikisini yapabiliyoruz. Yapalım, denesin. Güzel yap Nicholas. Güzel para kazanmamız lazım. Çok yaşa Nicholas. Nicholas'cığım böyle güzel güzel özenerek bak. Sevgini katarak. Bak bak yol, yol niye o kadar fazla yoldun o çiçeği? O kadar çiçek yolunur mu?
Evet, bence de becerememişsin gibi duruyor Nicholas ama. Yani. Bu arada Monica hala bir şeyler topluyor. Monica bence sonra da Scarlett'la birazcık ilgilensin. Ona böyle birkaç bir şeyler öğretelim. Çünkü ikinci bebek de gelince aa, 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 Petçi, Petçi miydi, Petçi miydi, neydin sen? Hoş geldin. Sen ne yapıyorsun? Bizimki canlandı. Scarlett, sen de tanışabiliyorsan hadi oyuncaklarını göster. Aa, bizim flörtlü hissediyor. Aha. Bu arada internette okudum. Sevgili olup, e, hatta beraber bebek de yapabiliyormuşuz. Ama bebek, e, normal bir bebek oluyormuş. Yani böyle ufak ufak bunlardan böyle göremiyormuşuz. O birazcık böyle üzdü beni. Denenebilirdi çünkü, neden olmasın. Ee, hemen kurbağalarımızı çiftleştirelim. Hep aynı şey çıkmaya başladı artık. Gına geldi. Neyse, bunu da satayım. Ee, bunları satacağım. Şu taşı direkt satacağım. Şimdi şu arka tarafa ben bu sırada bir bakayım. Snapdragon'ımız yok. Onu biliyorum. Çünkü bir türlü toplayamamıştık yani onu. Snapdragon'ları şöyle ekelim. Armut. Bunlardan biri armut olabilir. Aa, ikisi de elmaymış. Armutumuz yok galiba bizim. Neyse, armutları da ekelim. Tamam, o kadar yeter. Geri kalanı satayım. Ne yapacağım bu kadar? Elmamız var. Ee, soğan da ekelim. Tamam, bu geri kalanı satarız. Buradan yüz on iki smelin para geldi. Aa, sen mi ekeceksin? Teşekkür ederim. Sen biraz benim hoşuma gittin. Ne güzel korku. Ah, korkuluk. Ay, sonunda adı aklıma geldi. Korkuluk güzelmiş. Sevdim. Sevdim ben bu işi. Ama keşke düzgün ekseydin ya. Sonra bir de ben uğraşıyorum onlarla. Bu arada şeyi nasıl yaptın sen? Tabii ki de pur olmuş. Hemen böyle bir vazo ekleyelim ona. Pembe bir vazo ekleyelim. Neyse, otuz simoleon'u en azından e, ne yaptım? Satabiliyormuşuz.
Bu arada fotoğraf çekecek Nicholas. Evet, Nicholas fotoğraf çekecek. <laughs> Nicholas bu ya çekmese miydik Nicholas bunu? Neyse hadi çekeyim. Hadi al, böyle saçma bir fotoğraf oldu. Ee, sonra Nicholas'cığım bunu bence satalım artık. Yani bizim pek bir işimize yaramaz. otuz simoleon biraz düşük bir rakam olsa da otuz simoleon da otuz simoleon'dır deyip bir daha aynısından yap Nicholas. Ee, bu arada ev inter-, in-, inventory'mize bakmak aklıma geldi ve bonsai tree kazanmışız biz. Böyle. Bunun değeri iki yüz on simoleon'muş ve eğlencesi ikiymiş. Bunu satmayı düşünmüyorum. Şimdilik böyle bir yere şöyle köşeye falan koyalım, böyle dursun. Bunun başka renkleri var mı? Renk değiştiremiyor muyuz? Hı, neyse tamam. Kalsın öyle. Bu arada buna, e, evet desen verebiliyoruz. Tuvalet de bozuldu. Buna güzel bir desen versek. Ha, buradan şeyi değiştirebiliyormuşuz. Buna ne desen versek ya? Hadi waterfall olsun. Monica sen bozdun, sen tamir et. Scarlett'cığım bence artık sen birazcık uyu. Bu arada bitti mi? Ha, sulamaya başlamış. Korkuluk. Gerçekten. Biraz kilo mu alsan acaba? Ah, yerine gitti bizimki. İşi bitti, yerine gitti. Bu arada, e, bitirdin mi Nicholas? Nicholas bitirmiş. Gene pur. otuz milyon ediyormuş. Bu sefer yeşil vazo yapalım. Sonra da sat. Aa, Summer arıyor. Tamam gel Summer ya. Bayağıdır görüşmüyoruz sizinle. Summer zaten direkt buradaymış ki. Hani geçerken aramış. Canı sıkılmış galiba. Summer'ı içeri davet edelim. Hoş geldin Summer. Şöyle birazcık sohbet edelim onunla da. Ay, ay gitmesini istemiyorum Summer'ın. Summer'la iyi arkadaş olacaktık. Böyle bir ortalık karıştı. Hiç şeyimiz bile ilerlememiş Summer'la. Soralım bakalım Summer'ın sevgilisi var mıymış? Monica ile Summer baya böyle ağır bir dedikodunun içinde buldular şu anda kendilerini. Kiminle arası kötüymüş? Ama Makua ile Summer'ın arası kötüydü, doğru. Aslında Makua'yı da mı çağırsak? Makua ile de bayağıdır görüşmüyoruz. Neyse. Saat zaten kaç olmuş. Makua ile falan şey yapmayalım şimdi.
Nicholas da orada oturmuş televizyon istiyor. Burada şu parçaları bir ayır. Şurayı bir temizle Nicholas. Birazcık ev işleri yap canım sen de. Evet. Monica'yı ben yatıracağım. Çünkü Monica her an doğurabilir. Uykusuz ve şey olsun istemiyorum. Bu arada çok güzel olmuş bu. Böyle yok. Bu çok güzel olmuş. Orada kalsın. Cidden çok hoşuma gitti. Onu da bir boşalt be Nicholas. Sonra gelsin Nicholas da birazcık eski günleri yad etsinler. Summer'la sonuçta eski ev arkadaşlarıydılar. Nicholas evet. <laughs> Yedi Smelly'nin yaptığı şey. Şunları da satalım. Bu arada bunlardan aslında iyi olanları eksek böyle daha mı şey olur? Bu normalmiş. Neyse onlar biraz dursun. O film bitti. Summer sen hala gidemedin. Saat kaç oldu? Summer gidiyor galiba. Gidemedin dedim ve gidiyor kız. Evet gitti. Aa yo, yer. Buraya bizim Scarlett galiba birazcık yaramazlık yapmış burada. Biz onu kaçırmışız. Evet hava bayağı soğumaya başladı. Dışarıdaki şeylerin durumuna da bir bakalım. Bu arada arılarımızın durumu ne? Onlarla da biraz ilgilenirsek iyi olur. Scarlett aç mısın? Bir şeyler yiyecek mi? Ay Scarlett demişim. Summer. Evet Summer artık git hadi. Yeter. Uykumuz geldi bizim de. Adamın yarın da işi yok. Tamamdır o zaman. Nicholas'ı da yatıralım. Ve bu bölümümüzü de burada bitirelim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.